Tam yetmiş üç yıl önce bugün şahsına münhasır bir insan dünyaya geldi. Siyah kemerli bir judo dövüşçüsü, bilimsel araştırmalara katılan bir bilim adamı, Formula bir yarışçısı, hokey oyuncusu ve çok iyi bir şarkıcı. Bahsettiğim Clint Eastwood değil, Vladimir Putin. Bir siyasi figür ya da ünlü bir sanatçı hakkında biyografi yazısı yazmak ya da bir inceleme videosu çekmek isterseniz binlerce kaynağa ulaşabilirsiniz. Putin hakkında ulaşabileceğiniz tek bir kaynak var: Putin'in kendisi. Şimdi milliyetçi bir Rus'un gözünden bakıyoruz. Bulgaristan'dan Estonya'ya kadar olan hat NATO ittifakına katılıyor. Yani eski vatanınızın en değerli kısmı kayboluyor. Son iki kale kalmış: Belarus ve Ukrayna. İşte şu an gözünden baktığımız o Rus milliyetçisi böyle bir ortamda federasyonun başına geçti. Değişim döneminde sürekli küçülen, büyük paraların kolay kazanılıp kolay kaybedildiği Rusya artık ona emanetti. Bu kısa boylu güçlü adamın Rusya'nın dümenine geçmesiyle Batılılar da Rusya için sevimli bir çocuk olacağı algısı oluşmuştu. Ama öyle olmadı. Çünkü Rusya'nın başına geçen bu adam sevimli bir çocuk değildi. O artık dünyanın en çok merak edilen lideriydi. Rusya'yı kapitalizmle süper güç yapmak istiyor ancak tavrı antidemokratik. Her cendereden çıkabiliyor ama gelecek planları ütopik. Vladimir Putin yetmiş üç yaşında.